Kenarın alanı taban çarpı tabana ait yükseklikle bulunacaktır. ABCD paralel kenarında eğer tabanı AB seçerseniz AB'ye ait yükseklik HA ile alanı verecektir. Eğer tabanı BC kenarı seçerseniz BC kenarına ait yükseklik şekilde HB ile gösterilmiş, yine aynı şekilde alanı verecektir. Şöyle başlayalım öyleyse. ABCD paralel kenarında AD DE'ye eşit verilmiş. Paralel kenarın biri 13, diğer kenarı 14. Bu durumda alan nedir? Alanı bulmak için şu ikizkenar üçgenden aşağı bir dik indirecek olsak, ikizkenar üçgen olduğu için indirdiğimiz yüküme 5 5 parçalayacaktır. Aynı zamanda kenar ortay olacaktır. Paralel kenarın karşılıklı kenarları eşit olduğu için burası da 13. Buradaki dik üçgenden 13 5 ise burası 12. Öyleyse alan ABCD taban çarpı tabana ait yükseklik dediğim için tabanı gördüğünüz gibi AB uzunluğu 14. 14'e ait yüksekliği şimdi 12 buldum. 14 çarpı 12'den alan 168 olur. ABCD paralel kenarında 2, 8, 2 tane de diklik var. Alan nedir diye sormuş. Öncelikle paralel kenardan şuradaki karşılıklı kenarlar birbirine paralel olduğu için bu açının 90 verildiğinden anlıyorum ki ADB açısı da 90 derece. ADB üçgeninde dikten dik indiği için öklit kullanabilirsiniz. Hangi öklit? H kare PK'lı olan. Öyleyse yükseklik H dediğim DE uzunluğu olduğuna göre DE'nin karesi 2 çarpı 8'den kök 16'dan DE uzunluğu 4 birim çıkacaktır. O halde alan tabanında 10 olduğunu görüyorum. Alan ABCD taban 10, 10'a ait yükseklik 4 olduğu için alan 40 olur. Devam edelim. ABCD paralel kenarında 4, 9 ve 6 olduğuna göre hepsi şekle işlenmiş. BC nedir diye sormuş. Siz öncelikle D'den aşağıya bir dik inerseniz, buraya da T noktası diyelim. AET, AEH benzerdir. ADT üçgeni olacaktır. Hatta kısaca hemen orta tabanda diyebilirsiniz benzerlik sonucu. 4 olduğuna göre çizdiğim bu yükseklik de 8 olacaktır. Bu paralel kenarın alanı az önce söylemiştik. Taban çarpı tabana ait yükseklikti. Bu durumda taban 9 olduğuna göre 9'a ait yükseklik 8. Aynı alanı eğer tabanı BC seçerseniz yine bulabilirsiniz. BC'ye ait yükseklik de 6 verilmiş. Öyleyse sadeleştirmeler alalım. Bölelim 2'ye 4, bölelim 2'ye 3, bir daha bölersek 3. Öyleyse BC uzunluğu 12 olur.
Şöyle yapıyoruz. Evet, paralel kenarın alanını A çarpı B çarpı sin alfa ile de bulabilirsiniz. Bu da aynı şekilde paralel kenarın alanını verecektir. Eğer taban ve tabana ait yüksekliği bulamıyorsanız veya verilmemişse bu formülde size yine alanı verecektir. Bunun da ispatı üçgenin alan formülünden gelir aslında. Şurada ispatını bir hatırlatalım. ADB üçgeninin alanı hatırlayın 1 bölü 2, iki kenar ve aralarındaki açının sinüsüyle bulunuyordu. Yani buradaki ADB üçgenin alanı bu. Aynı şekilde bu üçgenin alanı da 1 bölü 2 AB sin alfa ile bulunabilir. Çünkü B, çünkü A, çünkü paralel kenarda karşılıklı açılar eşit alfa olduğu için burası da alfaydı. O halde ikisini toplarsanız karşınıza A çarpı B çarpı sin alfa çıkar. Yine bir köşe taşı daha var aslında paralel kenarda. Bunu da dörtgende vermiştik. Bu formülü de hatırlarsınız. Dörtgenlerde de herhangi bir dörtgenin alanı için eğer size köşegenler verilmişse nedir köşegenler? AC, diğer köşegen DB. Köşegenler çarpımı ile aralarındaki açının gördüğünüz gibi sinüsünü 1 bölü 2 ile çarparak yine alan hesaplayabilirsiniz. Evet, bakalım. ABCD paralel kenarında 135, 8, 48 kök 2. Evet, alanın 48 kök 2 olduğunu vermiş. Az önce ifade ettim. Alan ABCD yeniden yazayım. Formülümüz A çarpı B çarpı 135 ise şurada da ifade edebilirim. Diğer yarıda da bu açının da 135 olduğunu paralel kenardan biliyorsunuz. A çarpı B çarpı sin alfa ile bulunuyordu. Yani 48 kök 2, bir kenar 8, diğer kenar x. Evet, x ile sin x'in arasındaki açı 135 olduğu için sin 135. Sin 135'in trigonometrik değeri biliyorsunuz sin 45'ten kök 2 bölü 2'dir. Öyleyse 48 kök 2 eşittir 8x çarpı kök 2 bölü 2'den bunlar sadeleşir. Her iki taraftan kök 2'ler giderse 48'i 4'e bölersek x eşittir 12 olacaktır. ABCD paralel kenarında bu sefer de köşegenlerin parçalarını vermiş. Paralel kenardan bir hatırlatma yapalım. Paralel kenarda kenar ortaylar için, pardon, köşegenler için tam çizmedi olsun.
Şöyle ifade edersek. Neydi bu parçalar birbirine eşitti. Hatta karşılıklı şunlar da ortadan bölüyordu. Dolayısıyla şurayı 3 kök 3 verdiği için DE uzunluğunun da 3 kök 3 olduğunu paralel kenarda uzunlukta vermiştik. 8 olduğuna göre buranın da 8 olduğunu biliyorum. Az önce bir formülden bahsettim. Eğer dedim dörtgende de vermiştik, paralel kenarda da dolayısıyla sağlıyor. Köşegen uzunluklarını biliyorsanız, aralarındaki açını, sinüsünü hesaplayabiliyorsanız alanı yükseklik formülüyle değil de bu şekilde de çıkarabilirsiniz. Alan o halde 1 bölü 2 köşegenlerden biri 3 kök 3, 3 kök 3 tam 6 kök 3. 8, 8 daha 16 diğer köşegen ve iki köşegenin arasındaki açının sinüsü. Sin 60. Öyleyse yine işlem yapalım. Hemen şöyle sadeleştirerek alayım. 3 kök 3 çarpı 16 sin 60'ın trigonometrik değeri kök 3 bölü 2 olacaktır. <coughs> 16 2 ile sadeleşsin 8. Kök 3 çarpı kök 3 3. 9. Cevap 9 çarpı 8'den 72 olur. Denizli. Evet, paralel kenarın alanında bir özellik daha var. Bunu ortaokuldan beri biliyorsunuz. Şuradaki az önce de zaten ispatından çıkarmıştık. İki üçgenin alanları aynı çıkmıştı. Buradaki üçgenlerin alanları eşittir. Aynı zamanda bu üçgenlerde şu yükseklikleri siz çizerseniz, bakın kendi çizmiş. Burada eş iki tane üçgen olur. Bu üçgenle bu üçgen öncelikle açı açı açıdan benzerdir. Benzerlik oranı 1 olduğu için eş üçgenlerdir. Dolayısıyla buradaki bu üçgenler eş, dolayısıyla bunlar da eş. Parçalarsanız eğer alanları ifade edebilirsiniz soru çözümünde. Aynı zamanda köşegenler için alanı 4 eş parçaya ayıracaktır. Buradan, isterseniz buradan birden başlayalım. Bu üçgenlerin eş olduğunu ifade ettim az önce size. Önce Z'den eşliği de açı açıdan benzerliği anlatalım. İç ters açıdan bunlar eşit. 90 açı 90 açı, üçüncü açılar eşit, açı açı açıdan benzerdir. Hemen bakıyoruz, 90'ı gören kenarla 90'ı gören kenar aynı olduğu için benzerlik oranı 1, yani eş üçgenlerdir. Açıyı gören 6 olduğuna göre burası da 6 olmalı. Dikkatli bakınız. AFB üçgeninde 15, 17. O halde FB uzunluğu 8 olacaktır. Burada bu açıyı gören, C açısını gören 8 olduğuna göre aynı şekilde burası da 8, 10, 10 diyebilirsiniz. Evet, ispatını yapmış olduk aynı zamanda benzerlik, eşlik derken. Alan ABCD'yi sormuştu bize. Alan ABCD'yi bulmak için Hemen bir renk alalım. Bakalım 6 kere 8 48. Öyleyse bu üçgenin alanı bölü 2'den 24 olur. Burası 15, burası 8. 8 çarpı 15 bölü 2'den 4 tane 15'ten bu üçgenin alanı 60 olacaktır. 60, 24, 84, 2 ile çarp 168 olur. Neden 2 ile çarptığımı biliyorsunuz. AC köşegenine göre ABC üçgeninin alanı, tekrar ediyorum, ABC üçgeninin alanı alan ACD olduğu için oranın da aynı şekilde 84 çıkacaktır. Alan ABCD nedir diye sormuş. AEB üçgeninin alanı. AEB üçgeninin alanı. Taban 9, 9'a ait yükseklik 3 bölü 2'dir. Peki 27 bölü 2'dir. Kaç tane bu şekilde 27 bölü 2 var? Buradaki 4 tane üçgenin alanı da birbirine eşit olduğu için paralel kenarın alanı alan ABCD 4 tane 27 bölü 2 derseniz sadeleştirirseniz 54 olacaktır. ABCD paralel kenarında AF uzunluğu FE uzunluğuna eşit verilmiş. Şuradaki taralı alan 3. Alan ABCD nedir diyor. Öncelikle yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları tabanlarla eşit olduğu için, tabanlarla orantılı olduğu için ADF üçgeninin alanı 3 olduğu için DFE üçgeninin alanı da 3 olacaktır. O halde burası 6 oluyor. O zaman her bir parça 6'şer paylaşacaktır buradaki üçgenlerde. Alan ABCD 6 çarpı 4'ten 24 olur. DFC 18. BEX nedir diyor. Bakın az önce söylemiştim. Şurada eğer siz EB dikliği varsa siz kendiniz çizerseniz dedik. Bunlar eş üçgenlerdir. Dolayısıyla EB uzunluğu x olduğu için benim çizdiğim doğru da x olacaktır. Tekrar ediyorum. Az önce ifade ettiğim gibi, az önceki soruda ifade ettiğim gibi siz bir dik indirirseniz EB uzunluğu x olduğu için indirdiğiniz dik de x olacaktır. O halde taralı alanı 18 vermiş. Alan DFC'yi 18 olduğunu söylüyor. Siz bu 18'i taban çarpı yükseklik, yüksekliğin x olduğunu biliyorsunuz. Tabana ait yüksekliği de soru ne vermiş? Dikkatli bakın soruya. FC uzunluğunu soru size 9 vermiş. Tabana ait yükseklik x, taban 9 bölü 2. Her iki tarafı 9'a bölersek 2x eşittir 4 olur.
Evet, buraya bakıyoruz. Paralel kenarın alanındayız. Açıortayların kollarına çekilen dikmelerin uzunlukları birbirine eşittir. Dikkatli bakarsanız eğer, burası bir açıortay, açıortay üzerindeki herhangi bir noktadan kenarlarına alınan uzunluklar neydi? Birbirine eşitti. Aynı hikaye aşağıda da var. Açıortay üzerindeki herhangi bir nokta şunu seçerseniz bu uzunluk buraya eşittir. Dolayısıyla bu üç parça eşit olacaktır. Bir başka ifadeyle şunu da kullanabiliriz. Bu yandaki de çok önemli. Paralel kenarda siz buna AA, BB derseniz 2 artı 2B 180'den A artı B 90. Bu ikisinin toplamı 90 ise mecburen burası da 90 olacaktır. Evet. Buradan seçelim. Ben de 2 alalım o zaman. ABCD paralel kenarında ED ve EA açıortaylar. 1 var, 4 var, 10 var. Hepsi soruda eşli. Öyleyse x nedir diyor. Az önce açıortay açıortay olduğu için bu açının 90 olduğunu söyledim. Her zaman paralel kenarda. Dolayısıyla DEA üçgeninde dikten dik indiği için Öklit kullanabilirsiniz. Hangisi? Tekrar ediyorum. H kare PK'lı olanı 4 çarpı 1 KE'nin karesi olacağından KE kare 4 çarpı 1'den kök 4'ten 2 çıkacaktır. Peki burası 2 ise siz E'den geçecek şekilde şuradan bir çizgi alalım. E'den geçecek şekilde paralel kenarın şöyle yüksekliğini çizecek olsaydınız az önce yine özellikle şu uzunluklar neydi? Birbirine eşitti. Hatta burası 2 ise burası da 2 olacaktı. Üzerine yazalım 2. Alan ABCD eğer dedim tabanı 10 seçerseniz 10'a ait yükseklik nedir? 4'tür. Paralel kenarın alanının 4 olduğunu biliyorsunuz. Eğer tabanı BC seçerseniz BC uzunluğunun buradan ne olduğunu görüyorum. Karşıdan 5 olduğunu görüyorum. BC'ye ait yükseklik ise x artı 2'dir. Öyleyse taban tabana ait yükseklik olacaktır. Her iki tarafı 5'e bölelim. 2, 8, 8'den 2 çıkarırsak x eşittir 6 olur. 2. Devam edelim. ABCD paralel kenarında 8, 112, x nedir diye soruyor. Evet, bu da çok benzer bu sayfadakilerin hepsi. Siz buradan aynı şekilde doğruyu uzatacak olsaydınız ve aynı zamanda şuradan bir dik gelecek olsaydınız bu üç parça x, x, x olacakmış. Öyleyse bu durumda bu açının 90 derece olduğunu söylemiştik. Alan ABCD Yani 112 nasıl bulunuyordu? Taban çarpı tabana ait yükseklik. CD uzunluğunun tabanını bana 8 vermiş. 8'e ait yükseklik nedir? 2x'tir. X ne çıkacak öyleyse? 2'ye bölelim 56. 8'e bölelim 7 olur. Bir sonraki sayfaya geçelim. Şu köşe taşımızı bir inceleyelim. Çok önemli bir özellik, çok üstünde duruyoruz. Yükseklikleri eş olan üçgenlerin alanları tabanlarla orantılıdır. Hep kullandığımız özellik, gördüğünüz gibi ABC üçgeni ile ACD üçgeninin yükseklikleri aynıdır. Dolayısıyla alanları gördüğünüz gibi tabanlarla orantılıdır. ABCD paralel kenarında ABEB dörtgeninin alanı 24 olduğuna göre alan ABCD nedir diyor. Bakın bu soruda siz eğer D'den B'ye birleştirecek olursanız şuradaki DEB üçgeni ile DEC üçgeni yükseklikleri eş üçgenlerdir. Alanlar tabanlarla. Tabanlar eşit, alanlar da eşit. S derseniz burası da S. DB köşegenine göre paralel kenarını eş iki parçaya böldüğü için alanını, bu bölgenin alanı da 2S olması gerekir. O zaman kendinin bize verdiği 24 santimetre kare olan alan şeklimde 3S görülüyor. Bu durumda S 8 çıkıyor. Bana alan ABCD ile kaç S'i sormuş? 4S'i sormuş. Öyleyse cevap 32. Ceyhan. ABCD paralel kenarında DE eşit EF. AF'nin iki katı FB. Hemen soruyu işleyelim. AF'ye K dersek FB'ye 2K dedik. Şekilde 3 santimetre kare olduğuna göre alan nedir diyor. Öncelikle az önceki soruda çözdüğümüz gibi ADE üçgeni ile AEF üçgeni yükseklikleri eş olduğu için tabanlarla orantılıdır. Tabanları eşit olduğu için burası da 3 olacaktır. Peki siz D ile B köşegenini birleştirseydiniz, bakın o şekli dışarıya çizeyim. Her seferinde bu kadar uzun anlatmayacağım. Artık üzerinde yazacağım ilk sorular olduğu için. Şuraya dikkatli bakınız lütfen. Bakın. K, 2K tekrar çiziyorum. K'yı gören 3, 3 daha 6 görüyorum. O halde 2K'yı gören ne olmalı diyorum. Ne olmalı 2K'yı gören 2 katından? 12. Paralel kenarın DB köşegenine göre eş iki parçaya bölmüştü. 6, 12 daha 18. Demek ki diğer parçadaki üçgenin alanı da 18 olmalı. Bu durumda alan ABCD 18, 18 daha 36 olur. ABCD paralel kenarında 3CE 2BE'ye eşitmiş. Öyleyse CE'ye 2K, BE'ye 3K dedik. FB'ye T dersek AF'ye 4T dememiz gerekiyor. Burada bu bölgelerin alanlarıyla işlemler sormuş. Biz yine hemen diğer köşegeni bir çizelim. Bu köşegene göre esleyerek alanlayalım. Öncelikle DCB diğer üçgene bakalım. DCB. 2K'yı görene 2S dersek 3K'yı görene 3S diyebilirim. Öyleyse bu paralel kenarda burası ne çıktı? 5S. Buraya tekrar çizelim. Burası 5S. Diğer yarının ne olması gerekiyor? 5S. 5S'i nasıl paylaştırırım? Yine yükseklikleri eş üçgenler, alanlar tabanlarla orantılı. T'yi görene S diyebilirim bu durumda. 4T'yi görene 4S diyebilirim. Öyleyse kendinin sorduğu şeyleri yerine yazalım. Neler sormuş bana? DEC üçgenin alanı bende 2S. DAF üçgenin alanı bende 4S çıktı. 4, paralel kenarın alanı nedir? 5, 5, 10S'tir. Öyleyse 6 bölü 5'ten cevap sadeleşir. 3 bölü 5 olur değil mi? Evet, bir sonrakine bakalım. FC'ye 2K dersek eğer DF'ye 3K diyeceğiz. Neler diyor? Yine 2K'yı görene 2S, yükseklikleri eşten, 3K'yı görene 3S, 4 tane eş parça vardı köşegenlerin kesim noktasına göre. Öyleyse her biri 5'er S olmalı. 5S, 5S. FCE üçgeninin alanının, FCE üçgeninin alanı 2S. Paralel kenarın alanının oranı nedir? 10, 20S'tir. Sadeleşir, 1 bölü 10 olur. Paralel kenarda eğer kenarlardan birinde bu E noktasını hareketli düşünün. Hiç fark etmez. Orta nokta falan olması gerekmiyor. Bir kenar üzerindeki E noktası için oluşan AEB üçgeninin alanı paralel kenarın alanının yarısıdır. Ve hatta AEB üçgeninin alanı ADE üçgenin alanı ile BEC üçgenin alanları toplamına eşittir. Yani şurayı toparlarsak kısaca, buraya S1, buraya S2 dersek bölge olarak üçgenlerin alanına, şurada oluşan boyalı bölgenin alanı her zaman S1 artı S2 olacaktır. Unutmayın, önemli bir özellik. Hemen söyleyerek geçebilirsiniz. Alan ABCD nedir? Bu üçgenin alanı 17 olduğuna göre şu iki parçanın alanı da S1 artı S2 de 17 olmalı. Paralel kenarın alanı ne olur? Öyleyse 17, 17, 34 olur.
Paralel kenarda alan nedir diye sormuş. Hemen siz C ile E'yi birleştirirseniz eğer 9, 9'a ait yükseklik 8. Bakın 9'a ait yüksekliği de vermiş. Taban, tabana ait yükseklik burayı 8 vermiş bize. Öyleyse alan DEC 8 çarpı 9 bölü üçgenin alan formülü 2. 36 çıkacaktır. Bu üçgenin alanı 36 olduğuna göre bu ikisinin toplamı da, yani buraya S1 diyelim, buraya S2 diyelim. S1 artı S2 de 36 olmalı. Paralel kenarın alanı, bunların toplamı 36. İçinde oluşan üçgenin alanı da 36. 72 olur. ABCD paralel kenarında açıortay, açıortay 5, 13 olduğuna göre alan ABCD nedir? Evet, açıortaylar olduğu için bir önceki sayfada bu soruları çözmüştük. Bu açının 90 olduğunu biliyorsunuz. 13 B ise dik üçgenden 12 olduğunu biliyorsunuz. Dik üçgenin alan formülü dik kenarlar çarpımının yarısı 12 çarpı 5, 60, 60 bölü 2, 30. O halde S1 dersek buraya, buraya da S2 dersek S1 artı S2 de 30. Öyleyse paralel kenarın alanı 60 olur. ABCD paralel kenarında siz eğer DK'yı kendiniz çizerseniz, çünkü burayı 8, burayı 10 vermiş. D ile K'yı birleştirirseniz eğer, oluşan alan DKC'yi bulmak için, alan DKC'yi bulmak için siz eğer bu tabanı bu üçgende, demek ki geniş açılı üçgen ki yüksekliği dışarıda gizli. Tabanı eğer 8 seçerseniz 8'e ait yükseklik, bakın DF'yi 10 vermiş. Yüksekliğini görüyor musunuz burada? Yükseklik şu uzunluk 10. Tabansa 8. Öyleyse bu üçgenin alanı taban 8. 8'e ait yükseklik dışarıda gizli olduğu için 10 bölü 2'den 40 olacaktır. Burada bu üçgenin alanı 40 olduğuna göre paralel kenarın alanına ne dedik? 80 dedik. Bir başka özelliğimize geldik. Paralel kenarda diyor ki rastgele alınan içindeki bir E noktası için A1 artı A3, A2 artı A4'e eşittir. Karşılıklı tekrar ediyorum. A1 artı A3 eşittir A2 artı A4 olacaktır. Bu durumda paralel kenarın A1 artı A3'ün iki katı olduğu veya A2 artı A4'ün iki katı olduğuna dikkat ediniz.
Buradan alalım. Birinci soru 17 ve paralel kenar 40 verilmiş. Bu durumda alan ADE nedir? Biz buraya bilmiyoruz. A1 demiş, biz de S1 diyelim. S1 artı 17. Dolayısıyla bu ikisinin toplamı da S1 artı 17 olmalı. Öyleyse paralel kenarın alanı 40 olduğuna göre 20-20 paylaşmalı. Yani kısaca burası da 20, orası da 20. Öyleyse S1 dediğim bölgenin alanı 3 birim karedir. Evet. 26 artı 11, 18 artı taralı alan olacak. 26, 11 daha yazalım. 26 artı 11 eşittir 18 artı S1 diyelim bölgenin alanına. S1 dersek S1 eşittir 37 eksi 18'den 19 olur. ABCD paralel kenarında ADF, FBC alanları toplamı 43 verilmiş. S1 diyoruz, öyleyse S2 diyoruz. Kendinin söylediklerini S1 artı S2'yi 43 vermiş. DFC'nin bakalım DFC'nin alanını 27 birim kare vermiş. Şeklin üzerine yazalım. O halde diyor AEF üçgeninin alanı nedir? Bakın S1 artı S2 43 verilmiş. Öyleyse 27 dersek 27 artı şurada oluşan karşılıklı toplamlar eşit olacağı için alan AFB eşittir. Diğer ikisinin toplamı, diğer ikisinin toplamı 43'tü. Hemen eşittir 43 yazayım o zaman. Bu durumda alan AFB ne çıkar? 43 eksi 27'den 16. Bu 16 nasıl yerleşir buraya? Bu üçgenin alanı 16 olduğuna göre yükseklikleri eş üçgen olduğu için, eş iki üçgen olduğu için 16'yı 8 8 paylaştırarak yazacağım. Dolayısıyla AEF üçgeninin alanı 18 olur. ABCD paralel kenarında dik 10, 12, 26 ve BEC üçgenin alanını 112 vermiş. Şu 112 ile başlayayım. 112'yi bir yerleştireyim BEC. 26'yı yazmış, 12'yi yazmış. Peki bu üçgenin alanı o 112 ise eğer şu üçgenin alanını biliyor muyum? Bakıyorum D, E, A nasıl bir üçgen? İkizkenar. İkizkenar üçgenin alan formülü hemen tepeden bir dik indirirseniz eğer yüksekliğini burayı 6 6 bölecek, 16 ise yüksekliği 8. O halde ADE üçgeninin alanı taban çarpı tabana ait yükseklik bölü 2 ile bulunur. Yani 12 çarpı Alan ADE tekrar yazayım. Taban 12, yükseklik 8 bölü 2 ile bulunursa 48 olur. Bu üçgenin alanı 48'miş. Şuraya şöyle yazalım o halde. Bu ikisinin toplamı diğer ikisinin toplamına eşitti. Öyleyse bu arada 26 olduğuna göre AB, buranın da 26 olduğunu paralel kenardan biliyorum. Peki bu dik üçgenden dikkatli bakınız. 10, 26, 5'in 2 katı, 13'ün 2 katı, öyleyse 12'nin 2 katından 24 olacaktır. Ben bu dik üçgenin alanını da biliyorum. Dik kenarlar çarpımının yarısı. 10 çarpı 24, 242'ye böl 120. Artık geriye ne kaldı? Alan AEB zaten onu soruyor. Karşılıklı alanları toplayıp birbirine eşitleyelim. 48 artı 112 eşittir 120 artı alan AEB'dir. 160, 20 çıkar. Alan AEB 160 eksi 120'den 40 olur.